Normal şartlarda yerel yönetimlerden üzerinden 6 ay geçtiği zaman değerlendirme yapmak için aslında çok erkendir. Ama bizim Eskişehir merkezde özellikle belediyeler 15, 20, 25 senedir aynı kadrolar devam ettiği için değerlendirme yapabiliriz tabii ki. Vermiş oldukları sözlerin bir kısmını icraata başladılar. Bu anlamda işte kent lokantası eleştirirsiniz ya da desteklersiniz ama Ayşe Hanım'ın verdiği sözlerden birisiydi. Bunu gerçekleştirdi. Hayvan barınağı konusunda arsa talebi olmuştu. AK Parti İl Başkanlığı ve milletvekilleri de gerekli desteği gösterdi. İnşallah onlar da yakın zamanda olacak. Tabii ki bizim beklentilerimiz farklı. Biz özellikle bugün de Malatyalı ve çevresindeki vatandaşlara geçmiş olsun diyoruz. Yine bir deprem yaşadık. Bizim önceliğimiz kentsel dönüşüm, çünkü Eskişehir'imiz afete hazır olduğuna inanmıyoruz. Bu konuda çok daha farklı projeler, çok daha hızlı hareket edilmesini bekliyoruz. Bu konuda yetersiz görüyoruz işin açıkçasını söylemek gerekirse. Ayrıca seçim döneminde çok fazla gündeme gelen Eskişehirspor konusu var. Bu konuda da yerel yönetimlerin gerekli adımları attığına inanmıyoruz. Çünkü Eskişehirspor'un şu an tamam ligde iyi gidiyoruz. İnşallah bu hafta sonunda tüm Eskişehirleri maça davet ediyoruz. Cumartesi akşamı yine bir tarihi rekor kıralım. Ama gereken destek ve borç konusunda gerekli adımların atıldığına inanmıyoruz. Ulaşımla alakalı şu ana kadar ciddi bir adım görmedik. Otopark konusunda herhangi bir şey görmedik. Bunları en kısa zamanda planlamaları, açıklamaları gerekiyor. Tepebaşı Belediyesi zaten bildiğimiz belediye. Şu anda da çok fazla bir atakta göremiyoruz sorunların çözümüyle alakalı. Ama sevindirici olan tabii bazı şeyler de var. Biliyorsunuz Yeşiltepe Mahallesi'nde kat arttırmayla alakalı neredeyse 25-30 senedir bir tartışma yürüyordu. Şu anda orada 4 kata müsaade edileceği konusu gündeme geldi. Bu da sevindirici bir adımdır. Çünkü biz kenti dönüştürürken yerinde dönüşüm, belediyelerin yapacağı kentsel dönüşüm, TOKİ'nin yapacağı dönüşümler, bunların hepsini bir bütün olarak düşünmek zorundayız. İnşallah bu konularda bundan sonraki süreçte daha fazla verdikleri sözler ve şehrin ihtiyaçları doğrultusunda hizmet ederler diye bakıyoruz.
Hocam bir şey, yani siz başkanım bir bütünlükten bahsettiniz benim anladığım kadarıyla kentsel dönüşümde ama Eskişehir'de de şöyle bir tartışma var.
Evet.
Hani
Var. Meltem Hanım, oradaki en büyük sıkıntı dediğimiz gibi yani Eskişehir zarar görüyor.
Eskişehir çok zarar görüyor çünkü bu tarz.
Geçen gün mesela Kazım Bey'in işte bu Kocakır mevkiindeki işte Yeni yerleşim yerinde işte villa yerleri ayrılmış, şudur budur. Ya bunlar yok, 140 metrekare yerde villa falan yapılmaz. Bunlar işte TOKİ'nin daha önce düzenlediği bir kampanya vardı. İsterseniz arsa alın sonra yaparsınız gibi. Yani doğru tartışmıyoruz bazı şeyleri. Mesela küçük sanayi bölgesi. Küçük sanayi bölgesinin dönüşümüyle alakalı çalışma Burhan Bey zamanında başlamıştı. Sonra bir imar planı hazırlandı orada. Uygun görülmedi. Gerekli donatıların olmadığı söylendi. Sonra Kazım Bey orayı afet riskli bölge ilan etti. Bugün TOKİ'yi suçluyor. Yani afet riskli bölge ilan ettiğinizde statüyü değiştiriyorsunuz, süreçleri uzatıyorsunuz. Yani burada bir kör dövüş var. Bu kör dövüşü bırakalım. Devletin yapacağını devlet yapsın, belediye gücünün yettiğini o yapsın. Diğerleri de teknik olarak zemin müsaade ettiği yerlerde kat arttırımlarıyla vatandaş yerinde dönüşüm yapabilsin. Bunları bir an önce çözmemiz lazım. Biz 15-20 senedir havanda su dövüyoruz bu konuda. Herkes birbirine topu atıyor. Ya olayın muhatapları oturalım, her şeyi konuşalım. Kim ne gerekiyorsa üzerine yapsın. Çünkü kimsenin yalnız başına altından kalkabileceği bir problem değil bu.
Evet, bunu soracaktım başkanım.
Hep birlikte hareket etmek zorundayız.
Evet.
Yani biz şunu demiyoruz ya işte Eskişehir afete hazır değil. Büyükşehir Belediyesi, Odunpazarı Tepebaşı Belediyesi bir an önce bunları yapmıyor. Onların da gücü yetmez. Valilik, iktidar, genel yönetim hep birlikte hareket etmeliyiz. Herkes üzerine düşen sorumluluğu gerçekleştirmeli ki şehir daha yaşanabilir, güvenli bir şehir haline gelsin.
Bunun bir de ekonomik boyutu var başkanım.
Tabii ki.
Yani bu süreçte hani bunu hem belediyeler hem de bakanlık olarak söylüyorum. Yani bu süreçte o dönüşüm nasıl olabilir sizce?
Şimdi eğer kentsel dönüşüm, yerinde dönüşüm bunları iyi planlarsanız aslında çok büyük bütçeler de gerekmez. Yani siz şimdi Yeşiltepe örneğini veriyoruz. 2 kata imarlıydı. Şu anda 4 kata çıkartıyorsunuz. Onu yerinde dönüşüm müteahhit üzerinden yaptığınızda bunun size bir maliyeti yok. Ya da Fevzi Çakmak Mahallesi'ne eğer dönüştürmek istiyorsanız tabii ki zemin müsaade ettiği oranda kat arttırımı sağlarsanız zaten vatandaş orada müteahhitler üzerinden yerinde dönüşümü yapabiliyor. Sizin sadece afet riskli bölgelerde belediye ya da TOKİ olarak yapmanız gerekiyor. Buralarda belediyeler gücü tabii imkanları ne kadardır? TOKİ'de işte son Maraş depreminden sonra ağırlık orada olduğu için o kısım biraz ağır aksak gidebilir. Ama biz yıllardır yerinde kentsel dönüşümü gerçekleştirebilseydik zaten bu sıkıntıların çoğunu aşmış olacaktık. Yani çok büyük kaynaklar da gerekmeden de birçok şeyi çözebiliriz aslında.
Yani başkanım sizin önceliğiniz benim anladığım kentsel dönüşüm o zaman Eskişehir için.
Tabii. Ama işte bugün de dediğimiz gibi Malatya'da merkezli bir deprem yaşadık. O bölgedeki tüm illerden hissedildi.
Güvendiğimiz uzmanların da söylediği beklentileri, Eskişehir ve civarında deprem beklentileri var. Ama ne yazık ki biz şehir olarak da buna hazır değiliz. Yani bu hazırlığı bir an önce yapmamız gerekiyor. Çünkü önemli olan şey insan hayatı.
Başkanım, Eskişehir'de böyle bir Eskişehir lobisi kurulabilir mi kentsel dönüşüm için? Yani hani sizlerin, AK Parti'nin, belediyelerin dahil olduğu.
Her konuda kurulması lazım. Bakın şimdi yıllardır klasikleşen bir şey var. İşte biz yapmak istiyoruz, genel hükümet bizi engelliyor falan diye. Biz o gün bir yerel bir televizyon kanalında AK Parti İl Başkanı'yla birlikte programdaydık. Orada da Güran Bey de her şeyi açıkça söyledi. Üzerimize düşen her şeyi yaparız. Biz bu konularda sonuna kadar açığız diye. Çevre Şehircilik Bakanlığı zaten bu konuda siz yeter ki proje olarak gelin, ben her türlü desteği vereceğim. Şu parti bu parti diye bakmayacağım. Yani burada o siyaseti kısır çekişmeyi bir kenara bırakalım. Gerçekten hizmet odaklı bir şeyler yapmaya uğraşırsak aslında iki taraf da bu işe niyetli. Yani çok büyük sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Gerçekten Eskişehir'in kritik meselelerinde hem AK Parti İl Başkanı hem milletvekilleri oldukça olumlu görüş belirtiyorlar ki işte Atatürk Stadı'nın Eskişehirspor'a kullanılması konusunda da dün itibariyle resmi protokolde imzalandı ya da işte hayvan barınağı konusunda arsa talepleri yerine getirildi. Bu tip taleplerde AK Parti de üzerine düşeni zaten yapıyor. Yani o kısır çekişmeleri artık bir kenarıya bırakalım. Doğru şeyler yapılacak olduktan sonra herkes destek verir, biz de zaten destek oluruz. Yani o anlamda sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı başkanım bununla ilgili?
Öncelikle sizleri yeniden görmek, birlikte röportaj yapmak bizim için gerçekten önemliydi. Bir kez daha Malatya merkezi depremden dolayı tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tüm Eskişehirlerden de beklentimiz cumartesi günü saat 7'de 1453 Osmanlı Spor'la Eskişehirspor maçında tribünlere yeniden tüm Eskişehirleri bekliyoruz. Anadolu efsanesini hep birlikte yeniden ayağa kaldıralım diyoruz. Bir seyirci rekoru da biz kıralım yeniden geçmişte olduğu gibi.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.